COP yirmi dokuz Dünya Liderleri İklim Zirvesi açılışından yansıyan diğer mesajlara bakalım. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ülkesinin petrol devleti olarak değerlendirilmesine tepki gösterdi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, dünyanın geleceği için son geri sayımdayız uyarısı yaptı.
Birleşmiş Milletler COP yirmi dokuz Dünya Liderleri İklim Zirvesi için liderler Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de buluştu. Liderleri Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve B M Genel Sekreteri Antonio Guterres karşıladı. Zirvenin açılış konuşmasını yapan Aliyev, Azerbaycan'ın bir petrol ülkesi olarak değerlendirilmesine tepki gösterdi.
Azerbaijan's share in global gas emissions is only zero point one percent.
Azerbaycan'ın küresel gaz emisyonlarındaki payı sadece yüzde sıfır virgül birdir.
I have to bring these figures to the attention of our audience because right after Azerbaijan was elected as a host country of COP twenty-nine, we became a target of coordinated
Bu rakamları izleyicilerimizin dikkatine sunmak zorundayım. Çünkü Azerbaycan, COP yirmi dokuza ev sahibi ülke olarak seçildikten hemen sonra koordineli ve iyi organize edilmiş bir iftira ve şantaj kampanyasının hedefi haline geldi.
B M Genel Sekreteri Antonio Guterres de iklim krizinin boyutuna dikkat çekti.
The sound you hear is the ticking clock.
Duyduğumuz ses saatin tiktakları. Küresel sıcaklık artışını bir buçuk santigrat derece ile sınırlamak için son geri sayımdayız ve zaman bizden yana değil.
We are in the final countdown to limit global temperature rise to one point five degrees Celsius. And time is not on our side.
Zenginlerin yol açtığı iklim krizinin en yüksek bedelini yoksul ülkelerin ödediğinin altını çizdi.
President.
İklim finansmanı konusunda dünya gerekeni yapmazsa bunun bedelini insanlığın ödeyeceğini söyledi.